Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çok da gösterişli harika bir anahtarlık yapacağız. Ben iplik olarak koton iplikler kullanacağım. Malzeme olarak anahtarlık aparatımız var. Yine süslemede kullanacağım bu şekilde renkli boncuklarım olacak. Tığ numarası olarak da biraz sıkı durmasını istediğim için bir doksan bir numara bir doksan milim tığ numarası kullanacağım. Şimdi desenimizi görelim arkadaşlar. Evet, desenimiz çok hoş. Uygulaması bana ait bir model arkadaşlar. Rengarenk, çok da şık, çok da güzel oldu. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Şimdi e, anahtarlığımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle sıkılaştırma zincirimi yaparak başlıyorum. Toplamda beş adet zincirimi yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet zincirimi yaptım. Zincirimden halka oluşturuyorum. üç zincir yapıyorum. Tığımı, ipliğimi alıyorum. Halkamın iç kısmına toplamda on beş adet ikişerli trabzanlarımı yapacağım. Zincirimi de dahil toplamda on sekiz adet pardon on sekiz adet zincirimde dahil trabzanımı yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde halkamızın iç kısmına zincirimiz dahil on sekiz adet trabzanımızı yapalım arkadaşlar. on sekiz adet trabzanımı yaptım. Kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir yapalım. Her trabzanımın üst bölümüne toplamda on sekiz adet sık iğne yapacağım.
Bu şekilde tüm trabzanlarımın üst bölümlerine toplamda on sekiz adet sık iğnemizi yapalım. on sekiz adet sık iğnemi yaptım. Herhangi bir şekilde kaydırma yaparak birleştirmiyorum. Direkt sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde dolanarak toplamda dört sıra sık iğne yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir artırma yapmıyoruz. on sekiz trabzanla başladık. on sekiz sık iğne ile devam ediyoruz. Bakın başlangıç noktama geldim oldum. Bu şekilde dört sıra sık iğnemizi yapalım. Bakın başlangıç noktama birleştirmiyorum. Dolanarak etrafını sık iğnelerime devam ediyorum. Herhangi bir ekleme yapmıyorum başlangıç noktasına. Bu şekilde bakın üçüncü sıramdayım. Bu şekilde dört sıra yapalım. Şimdi başlangıç noktama kadar geldim. Bakın dört sıra yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi kaydırma yaparak birleştiriyorum en sonda. bir, iki, üç. üç zincirimi yaptım. Tığımı ipliğimi alıyorum. üç seferde geçmiş olduğum trabzanlarımı yapıyorum. Her boşluğa ikişer adet üçerli trabzanlarımı yapıyorum. üç seferde geçmiş olduğum, bakın her boşluğa iki adet.
Geçiyorum yan boşluğa. Yine aynı şekilde aynı boşluğa iki adet üçerli geçtiğim trabzanlarımı yapıyorum. Bakın her boşlukta iki adet. Devam ediyorum. Bu şekilde şapkamızın bakın tüm bu bölümüne kadar, başlangıç noktamıza kadar her boşluğa iki trabzan gelecek şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar bakın bu şekilde trabzanlarımı yaptım. En son sıra sonunda bir tane yapalım. Başlangıç noktama kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir, kaydırma, bir zincir. Zincirinizi biraz bol tutabilirsiniz. Bir zincir, kaydırma, bir zincir, kaydırma. Bakın şapkamızın kenarı çok hoş oluyor bu şekilde. Bir zincir, kaydırma, bir zincir, kaydırma. Son kez yapalım. Bir zincir ve kaydırma. Şapkamızın tüm çevresine e, bu şekilde e, zincir ve kaydırma yaparak tamamlayalım. Bu şekilde şapkamızı tamamladık arkadaşlar. Kenarları da çok hoş oldu. Bakın. Şimdi süslemesine geçeceğiz. Süslemede kullandığımız küçük çiçeklerimizi yapacağız şimdi arkadaşlar. Renkli ipliklerimi alıyorum. Sihirli halka oluşturuyorum. Halkamın iç kısmına bir adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir yapıp halkama sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar üç zincir.
bir, iki, üç. Halkamın iç kısmına sabitliyorum. üç zincir yapıyorum. Sık iğne yaparak sabitledim. Toplamda altı yaprak yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. Halkamı sıkılaştırdım. Bağlayıp arkasından ipliklerimi geçiriyorum. Çiçeklerimizi de bu şekilde oluşturalım. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yaklaşık on beş on altı santim e, civarında arkadaşlar. Önemli olan şu kısmı şu şekilde şapkamızın çevresini dolanması. beş kat ipliğimi hazırladım. Şimdi elimle bu şekilde yaptıktan sonra şapkamın çevresine bu şekilde yapıyorum. Şapkamızı süslemesini devam ediyoruz. İğne iplik yardımıyla bakın bu bölümü öncelikle dikiyorum. Fazlalık bölümlerini keselim. Şimdi çiçeklerimizi dikeceğiz. Boncuğumu yerleştiriyorum çiçeğimin ortasına.
Evet, şapkamızın süslemesini de tamamladık arkadaşlar. En sonda anahtarlık aparatımızı takacağız. Evet, en sonda anahtarlık aparatımı taktım. Mavi rengimiz bu şekilde oldu. Diğer renklerimizi de görelim. Evet, rengarenk çok hoş oldu arkadaşlar. Evet, anahtarlıklarımız çok hoş oldu arkadaşlar. Çok da zarif, şık. Çok da yapımı kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumları bizler için çok önemli ve değerli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.